Ya ne kadar değerli bir şey bir halı. Sen buraya halı yaptırmaya kalk bakalım. <coughs> Yapıldırabilecek.
Ama bunu bir daha beğenmezsek nasıl kaldıracağız?
Beğeniriz. Beğenilmeyecek bir halı değil ki. Bu çok güzel bir halı. Eski bir halı. Tam buraya yakışır bir halı bence.
Ya onu onu anladım da çok büyük yani.
Kenarlardan kıvırırız yani bir şekilde bakarız.
Şuradan döndürsene orayı bu tarafa.
Ne tarafa?
Bu tarafa geç.
<laughs> Çok büyük olur. Oo, oo, benim hiç kesinlikle güc, gücüm mü de halim yok.
Bilmiyorum, bu halı burada. Çok sıkıntı yani bu burada. Kenarları bükülmez, çok kalın yani.
Çok kalın.